Değerli misafirlerimiz, sevgili A Spor izleyicileri, Kocaeli'ndeyiz. Şehit Polis Recep Topaloğlu Spor Salonu'nda ve Mix Fight Gala Dünya Şampiyonlar Gecesi, çok özel bir kickbox gecesi yaşayacağız. Şehit Polis Recep Topaloğlu Spor Salonu'na hepiniz hoş geldiniz. Akalp Organizasyon'un gerçekleştirdiği bu özel gece çok değerli isimler, değerli iş adamları, Akmis Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ruhi Karaalp, değerli kardeşi ve Akmis Grup Yönetim Kurulu üyesi Sayın Ümit Karaalp ve aynı zamanda Akalp Organizasyonu Yönetim Kurulu üyesi Sayın Vedat Akbulut'un ortaklaşa düzenlemiş oldukları ve iş ortağı olarak da Mix Fight Gala sahibi ve kurucusu Sayın Sefer Göktepe'yi yanlarına aldıkları, koordinasyonunu Sayın Bülent Gök'ün yürüttüğü bu özel gecede sizlerle birlikteyiz. Bu gece sadece bir kickbox gecesi değil, aynı zamanda son derece özel bir gece. Çünkü Yönetim Kurulu Başkanımız ve üyelerinin almış olduğu çok özel bir kararla bu gece elde edilecek tüm gelir 15 Temmuz şehitlerinin ailelerine bağışlanıyor. Ve bu çok önemli kararda çok özel bir alkışı hak ediyor. Bir kez daha hatırlatalım. Bu gece elde edilen tüm gelir 15 Temmuz şehitlerimizin ailelerine bağışlanacak. Ve işte tüm kickbox gecelerinde olduğu gibi Mix Fight Gala Şampiyonlar Gecesi'ne başlarken hep birlikte bir kez daha soralım ve yanıtını alalım. Bu muhteşem kickbox gecesi için hazır mıyız Kocaeli? Ve işte gecenin ilk maçı 100 kilogramda 3'er dakikalık 3 round üzerinden bir mücadele ve önce mavi köşede Alman sporcu, in the blue corner representing Germany, Tarık Khbabez.
Tarık Khbabez. And his opponent in the red corner, rakibi kırmızı köşede representing Turkey sporcumuz Bilal Abu Ali.
Gibi Kocaeli Sanayi Şehri ama biz turizmci olarak organizasyonların ve bu büyük organizasyonların şehrimizde de yapılabileceğini gösterebilmek adına burada yapmayı planladık. Sizlere de tekrar hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Avatar Atakan'ı da getirdiniz.
Tabii ki, tabii ki.
Survivor şampiyonu Avatar Atakan burada.
İleriki. Evet, sevgili Avatar da aramızda.
Seyredeceğiz onu.
Evet, çok keyifli seyredecek.
Evet değerli seyirciler, sakın ekranınızın başından ayrılmayın. Muhteşem müsabakalar seyredeceksiniz.
Mavi köşede 23 years old, standing 1 meter 83 tall, weighing 100 kilograms. And 41 fights in his professional career, winning 39, 25 coming in the way of knockouts and losing 2. Two-time Super Combat World Champion Pretty Boy. 23 yaşında, 1.83 boyunda, 100 kilogram ağırlığında, 41 maç yaptı profesyonelde, 39'unu kazandı. 25 kez knockout etti rakiplerini, sadece 2 kez mağlup oldu. 2 kez Super Combat Dünya Şampiyonu Pretty Boy Tarık Khbabez.
And his opponent in the red corner ve rakibi kırmızı köşede representing Turkey, originally from Turkmenistan. Aslen Türkmen sporcu Türkiye'yi temsilen ringde bu akşam 27 yaşında 1.88 boyunda 100 kilogram ağırlığında 2015 Combat Sambo Türk şampiyonu. 33 maç yaptı, 26'sını kazandı, 9 kez knockout etti rakiplerini, 7 kez mağlup oldu. 27 years old, standing 1 meter 88 tall, weighing 100 kilograms, 2015 Combat Sambo Turkey champion, had 33 fights in his professional career, winning 26, 9 in the way, all knockouts, on the losing 7. Originally from Turkmenistan and representing Turkey tonight at Mix Gala Fight Night, Bilal Abu Ali! And the ring referee, karşılaşmanın ring hakemi Ali Hikmet Sağlam.
Ruhi Karalp, siz İzmitlisiniz.
Olsun. Onun dışında bildiğiniz gibi yakın bir zamanda Türkiye çok sıkıntılı günlerden geçti.
Evet.
Biz hem bir nebze olsun Türkiye normalleşsin, insanlarımız normalleşsin. En önemlisi de Orhan abicim, Türkiye'nin güvenli bir ülke olduğunu buradan göstermeye çalışıyoruz.
Bravo. Siz aynı zamanda turizm işlerindesiniz.
Tabii.
Tabii, tabii, çok güzel.
Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz iş dünyasına devamlı ülkenin güvenli olduğunu gösterin muhataplarınıza diyor. İşte bu çok büyük bir fırsat.
Doğru.
Bunun için Almanya'dan gelen değerli sporcularımıza Sefer Göktepe ve ekibine çok teşekkür ediyorum.
Evet, onların da tabii büyük katkısı var. Ve Almanya-Türkiye milli maçı, yani burada yaşanan doğru düz fevkalade güzel bir ülke.
Evet, evet. Evet.
Hele de İzmit'te. Evet, şimdi maç başladı. Sevgili seyirciler, Bilal Abu Ali ile karşısındaki rakibi Tarık Khbabez. Bakalım Türkmenistan doğumlu kardeşimiz Bilal Abu Ali nasıl bir performans gösterecek merak ediyorum daha doğrusu. Sıkı, bravo, çok güzel, sağ sol. Tarık da gidiyor. Tarık da üstüne geliyor rakibinin. Tarık da Müslüman bir kickboksçu, onu söyleyeyim yani. Alman milli takımında dövüşüyor. Alman pasaportuna sahip ama kendisi Fas asıllı değerli seyirciler. Şimdi bakın ne kadar enteresan. Türkmenistan doğumlu bir Türk, Müslüman bir Türk ve karşıda da Fas doğumlu yine Müslüman bir kardeşimiz, Türk değil Faslı. Hoş geldi, sefalar getirdi ve Türkmenistanlı kardeşimizin maçı kazanması tabii ki isteğimiz, arzumuz kırmızı formasıyla Abu Ali, Bilal Abu Ali bakalım nasıl bir performans gösterecek. Bu arada Kickboks Federasyonu Başkanı Sayın Salim Kayıcı'ya şimdi mikrofonu uzatmak istiyorum. Nasıl görüyorsunuz bu müsabakayı Sayın Kayıcı?
Şu anda Orhan abi biliyorsunuz müsabaka yeni başladı. Ancak tabii her iki sporcu da birbirini denemeye başladılar.
Evet.
Her iki sporcu da birbirini aktif olarak şu anda çeşitli teknikleri yapmaya çalışıyorlar. Ancak tabii ilerleyen zamanlar içerisinde da bakacağız. Çünkü bunun ikinci ve üçüncü roundu var. Ama bizim sporcumuz da low kick ve yumruklarını vuruyor.
Yani sıkı bir sporcu görüyorum ben bizim Türkmen
Evet, şimdi evet Bilal biraz evvel bir low kick vurdu.
Bilal'i.
Tabii yumruklarla mutlaka low kick'i desteklemesi lazım.
Anlıyorum, anlıyorum. Çok çok teşekkürler.
Rica ederim.
Sevgili seyirciler, müsabaka gördüğünüz gibi sıkı bir şekilde devam ediyor. Yani bu işte ne olacağı belli değil. Her an bir sürpriz olabilir. Çünkü ikisi de sıkı boksör gördüğüm kadarıyla. İkisi de güçlü. Ve Türkmen Abu Ali biraz köşede sıkışmış gibi görünüyor ama derhal açılması lazım. Rakibinin üstüne gitmesi lazım. Çünkü vücut yapısı olarak, kondisyon olarak ben Abu Ali'yi daha iyi görüyorum. Faslı Tarık biraz kilo yapmış. Beli kalınlaşmış. Midesinde yağ var. Yani bu onun bu müsabaka için pek hazır olmadığı görüntüsünü veriyor bana. Ama yumrukları çok kuvvetli, onu da söyleyeyim. Ya işte bakın, işte dikkatli olması lazım Türkmen'in. Evet. Alma bu darbeleri, alma bu darbeleri. Birinci raundu bitirdik. Sayın Ruhi Karaalp nasıl? Şu anda Ümit'ciğim bir saniye, Erkan hazırlık yapıyor soyunma odasında. Gördüğünüz gibi Teoman Kozan o görüntüleri bize verdi. Hemen Ümit Karaalp bir üçlü ortaklığın bir başka sahibi. Ne diyorsun Ümit'ciğim sen?
Orhan abicim çok teşekkür ederiz. Güzel bir gece oluyor. Tabii bu gecenin çok önemli bir kısmı da gelirin tamamının şehit ailelerine bağışlanması. Ama gördüğüm kadarıyla, evet, gördüğüm kadarıyla Türk sporcular da Alman sporcular da çok iyi hazırlanmışlar.
Evet, onu Ruhi Bey'e soracaktım.
Güzel bir, keyifli bir gece geçiyor Orhan abicim.
Çok güzel, çok güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hemen ikinci raunda dönüyoruz değerli seyirciler. İkinci raundda çok güzel, harika. Abu Ali Ümit'in konuşmasını bekliyormuş demek ki. Abu Ali çok fırtına gibi esti.
Bundan sonra sana sık sık verelim mikrofonu Ümit'ciğim. Evet sevgili seyirciler, şimdi sıra Tarık'ta. Faslı Tarık fena vuruyor. Çok kötü darbeler alıyoruz. Ama sağlam çıktı. Bravo. Bilal Abu Ali sağlam çıktı. Çok müthiş yumruklar aldı. Başkan Salim Kayıcı.
Bana bak, bana, bana, bana. Bunu yapma.
Düşebilirdik yani.
Evet, ancak tabii sporcumuz biraz daha dikkat etmesi gerekiyor.
Evet, evet, evet. Çok fena, çok fena kontralar aldı. Sağlı sol darbeler gene üstüne gidiyor ve sarılıyor. Evet. Abu Ali burada uyanık davrandı. Sarıldı. Çünkü o da nakavtçı bir boksör. İkinci roundun bir dakikası geçti işte. 1,5 dakika kaldı bitime. 1,5 tam yarısındayız. Tarık zaman zaman böyle gözünü kırparak rakibinin üstüne geliyor. Bir rahatsızlığı mı var, ne var? Sağ sol darbeler, ayak. Evet. Abu Ali iyi durumda değil şu anda. Abu Ali iyi durumda değil. Bakalım bu müsabaka nasıl sonuçlanacak? Çok fena darbeler almaya başladı. Bekliyor, aynı zamanda bekliyor. Biraz hareket etmesi lazım boksörümüzün. Evet, bu işi anladığım kadarıyla Faslı ne yazık ki çabuk bitirecek. Eyvah, eyvah, eyvah. Hakem Gökçen Kahraman takip ediyor müsabakayı. Evet. Ben biraz önce söyledim değerli seyirciler. 15 saniye önce söyledim. İşte bir sağ ve Abu Ali yerde. Şimdi bunlar devam etsin mi etmesin mi? Tabii ki köşe adamları bilir. Onu da Gürkan Züleloğlu ile Bülent Gönen bilir. Ardahan Üniversitesi spor takımında yer alan, aynı zamanda Türkmen'in antrenörleri.
Oh oh. Oh, çocuk çocuk.
Evet.
Evet.
Evet, havlu geldi.
Evet.
Bravo. Ardahan Üniversitesi spor hocalarına, Bülent Gönen'le Gürkan Zülaloğlu'na ben teşekkür ediyorum ve onları tebrik ediyorum.
Evet. Doğru olanı yaptılar.
Sevgili Ruhi Karaalp, yaptığın spor oldu mu?
Tabii ki.
Yani gençliğinde spor oldu mu demiyorum. Spor zamanında zaten genç insansın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yani 40'lı yaşlardasın maşallah.
<laughs> Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bizim yanımızda çoluk çocuk sayılırsın.
<laughs> Siz duayensiniz abi, duayensiniz.
<laughs>
Ama ben iki sporcuyu da tebrik ederim. Demin birbirlerine, evet, evet.
Bak şimdi bak centilmenliği görüyorsun değil mi?
Bu sporun güzelliği bu.
Ya bak bak.
Bunun için de bu organizasyonda biz de zevkle yer almak istedik. Şehrimizde olması ayrı bir zevk.
Bundan sonra da hep bu ilgini rica edeceğiz.
Evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii. İnşallah bunu dünyanın her tarafında yapma fırsatımız olacağız.
Tabii Başkan Salim Kayıcı.
Bizim kickboks camiasına yeni bir kişi kazandırdık.
Evet.
Değil mi? Ruhi Karalp.
Ruhi Bey ile Ümit Bey'i aldık yanımıza. İnşallah bundan sonra da federasyon olarak devam edeceğiz. Biz de federasyon olarak desteğimiz sonsuz olacaktır.
Evet.
Tabii inşallah çok daha iyi faaliyetler yapacağımızı düşünüyoruz. Biraz evvel Ruhi Bey'le de görüştük. Çok daha büyük organizasyonlar yapacağız. Federasyon olarak da Dünya ve Avrupa Şampiyonu sporcularımızı bizzat bu organizasyona göndereceğiz.
Şimdi zaten bu bir denemeydi değerli seyirciler, anladığım kadarıyla. Evet. Bu bir denemeydi dediğim gibi. Şimdi federasyon da organizasyonu beğendiği için bundan sonra bütün bu organizasyonların arkasında federasyonun desteği de olacaktır tabii ki.
Evet, evet.
Önemli olan sporumuz, Türk sporunun kalkınması.
Evet.
Nedir? Buradaki görev kickboksa düşmüş. Diğer spor dallarında da yine federasyonlar her türlü gayreti göstermeliler ki orada büyük hamleler olsun. Sevgili Salim Kayıcı, biraz önce 170 bin civarında kickboksçudan bahsettiniz.
Evet.
Nedir Kickboks Federasyonu'nun faaliyetleri? Son turnuvada Dünya Gençler Şampiyonası'nda 15 altın, 15 gümüş, 15 bronz. Nedir bu böyle yani?
Evet, şu anda biz Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bakanlığımızın bünyesinde bulunan bütün federasyonların içerisinde en iyi ve en başarılı branşlarından bir tanesiyiz.